Instagram'a gelen güncellemeleri nasıl takip ediyorsunuz? Instagram'a gelen güncellemeleri anlık olarak öğrenebilmemin aslında 3 tane nedeni var. Birincisi, Instagram'ın başında yer alan Adam Mosseri'nin Instagram hesabında gönderi bildirimlerini açık hale getiriyorum. Çünkü herhangi bir güncelleme geldiğinde bu noktada ilk paylaşım yapan kişi kendisi oluyor. İkincisi, muhakkak Instagram bloğu günde bir defa kontrol etmeye çalışıyorum. Çünkü Instagram'ın kendi bloğunda herhangi bir güncelleme yayınlandığında bu güncellemenin detayları muhakkak yer alıyor. Üçüncüsü, konuyla ilgili global kaynakları muhakkak günlük olarak kontrol ediyorum. Bu global kaynaklar ve YouTube hesaplarının linklerini de aşağıda paylaşıyorum. Burada dikkat etmeniz gereken nokta, farklı ülkelerden de haber üreticilerini takip ederek her özelliğin deneme aşamasında dahi olsa hangi ülkede şu anda yayında olduğunu anlayabilirsiniz.